Arkadaşlar videoyu ilk baştan başlamak zorunda kaldık. Çünkü telefon kapandı. Ondan. Hadi başlayalım. Ver pası. Evet arkadaşlar, beni göreceksiniz. Pas ver. Ya orta aç ya pas ver. Ben şu an koşuyorum. Koştum. Şimdi Demir dokundu. Bastı. Geri tuttu. Verdim. Gol.
Arkadaşlar şimdi benim elimden göreceksiniz paslaşmayı.
Telefonu
Bak ya. Şimdi başlayalım hadi.
orta falan açabilirim, dikkat et.
Çağan gel.
Orta falan açabilirim, dikkat et telefona.
Gel. Yokuz maça.
Birazdan oynarız.
Çağan. Bana ver. Ver. Ver bana. Vurdum gol. İkimiz de saçma sapan bok gibi bir gol attık.
Şimdi onlarla maç yapalım.
Şimdi kayıtı kapatıyorum.
Bir maça davet ettiler bizi arkadaşlar.
Görüşürüz.
Maç bitsin.
Bilmiyorum.
O yüzden şimdi kapatmak zorundayız.
Şu an maça gidecek miyiz bilmiyorum.
Telefonunu kaybetmeyiz. Merak etmeyin. Bay bay.